Evet, koronavirüsle mücadele devam ediyor. Tabii uzaktan eğitim de devam ediyor. Az önce ekranlarınıza getirdik. O beş yüz bin tabletimin tabletin dağıtımına başlandı. E, o dağıtıma başlayan e, adreslerden biri Pendik Belediyesi oldu. Pendik Belediyesi EBA için ihtiyaç sahibi öğrencilere tablet dağıtmaya başladı. E, EBA için tablet dayanışması kampanyasının startını Belediye Başkanı Ahmet Cin verdi. Pendik Belediyesi eğitime destek amacıyla başlattığı EBA için tablet dayanışması kampanyası kapsamında o tabletleri dağıtıyor. Pendik Belediyesi çatısı altında faaliyet gösteren Pendik Gönüllüsü Platformu tarafından
Bunlarımızın size bir hediyesi, çocuklarımızın daha iyileşimi. Biz teşekkür ederiz. Tamam.
Allah zihin açıklığı versin. İnşallah güle güle kullanın.
Tamam.
Allah sizlerden razı
Biz teşekkür
Pendik Belediyesi çatısı altında faaliyet gösteren Pendik Gönüllüsü Platformu tarafından yürütülen kampanyada tabletler sosyal incelemesi yapılmış ve mağduriyeti tespit edilmiş ailelerin okul çağındaki çocuklarına ulaştırılıyor.
İyi günler Seval Hanım. Pendik Belediyesi'nden geliyoruz Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nden. Başkanımız Ahmet size selamlar. Tabletlerimizi takdim ettik.
İşte e, o ulaştırıldığı ana dair görüntüler de bu şekilde.
Sağ olun.
Onları da bir yandan vermiş olalım. E, kampanyanın startını Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin verdi dedik. Ee, özellikle uzaktan eğitimin yapılacağı karar verildikten sonra Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından biz de bununla ilgili tabletsiz öğrenci kalmasın maksadıyla Pendik gönüllülerimizle bir kampanya başlatmış olduk ifadelerini kullandı Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin. O tabletlerin dağıtımına e, başlandı dedik. E, Pendik Belediyesi de ilk tabletleri e, belirlenen ailelerin evlerine ulaştırdı.
Bunlarımızın size bir hediyesi, çocuklarımızın daha iyileşimi. Biz teşekkür ederiz. Tamam. Tamam. Biz de şu alttaki de olabilir.